Merhaba arkadaşlar. Bugün evde kaldık. Malum sokağa çıkma yasağı var. Evde kaldığımız zaman zamanlarımızı değerlendiriyoruz. Bugün de size özellikle bu Osaka 5112'nin arızası var. Onun arızasını göstereceğim. Onu tamir edeceğiz Allah izin verirse. Onu sökeceğiz bugün. Umarım iyi vakit geçirirsiniz. Bu tabanca komple şey yapmış. Kitlemiş. Arızası belli. Arızası bunlar da bu kapaklardan var. Kapakların bu kenarlarını parçalıyor. Buraları parçalıyor. En büyük hastalığından birisidir bu tabancanın. <clears throat> İkinci de bunlarda şey contası var. Sibop contası var burada. O contayı çok bozar. Bu tabancanın en büyük verdiği hatalar bunlardır. İki tane hata sürekli aynı hatayı verir. Eğer bu kapaklardan şey olduğu zaman, lazım olduğu zaman da elimizde bulunur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapağımızı kırmış. Parçalamış. Bizim yapmamız gereken bu bilyayı buradan alıp kendi kapağımıza takmak. Normalde bilyalı da geliyor ama bir tane şu bilyaya kapakta geldiği zaman 50 milyon fazla para ödemek zorunda kalıyoruz. Sadece şu bilyaya. Güzelce bunun bir temizliğini yapacağız. Evet, tabancamızın ön tarafı güzel. Aşıntı yok. Bunlar da zaten burada fazla bir arıza vermez. Burada genelde mili kırar. Ya da kafes kırar. Çok zora gelirse şu kafesi kırar. Şu mili kırar. Tabancamızın ön tarafı iyi.
Genelde tabancalar bakımsızlıktan bu arızalar vermektedir. Normalde şartlandırıcı her tesisatta, dükkanda şartlandırıcı olması lazım. Çoğu dükkanda şartlandırıcı yok. Yağlama sistemi olmadığı için bu malzemelere zarar veriyor. Aslında her yerde şartlandırıcımız olsa bunların çoğu bu arızayı vermez. Bu kadar arıza vermez. Evet arkadaşlar, çıkıyorum. Kapağımız tamam. Evet, gördüğünüz gibi. Normalde bunu böyle bıraktığın zaman paletler paldır küldür dökülmesi lazım. Bak. Arkadaşlar, kapak kırılınca çareyi başka yerlerde aramışlar. Hiç gresin olmaması gereken bir yerde gres çıkıyor.
Aslında çok güzel, çok güçlü bir tabanca. Yani en fazla kullanılanlardan bir tanesi. Hem hafiftir, hem de çok torklu bir tabancadır. Ama işte zamanla bakımsızlık olduğu zaman düzgün bakılmadığı, bakımları zamanında yapılmadığı için bu hale geliyor. OPT 5112. Çok harika bir tabanca. Bu paletlerin kesinlikle tertemiz olması lazım. Üstlerinde gres yağı kesinlikle olmaması lazım. Üstlerinde gres yağı olursa yapışır, açılmaz, açma yapmaz. Açma yapmadığı için de havayı kullanamaz. Tabancayı çalıştıramazsınız. Bunların kesinlikle kuru olması lazım. Aslında normalde çok video çekmemiz lazım. İnanın akşama kadar burada 6 saat 7 saat hiç durmadan çalışıyorum çoğu zaman. Ama video çekmeye kaldığı zaman benim işimi aksatıyor. Ara buldukça da bu tür videolar çekeceğim. Ara buldukça. Burada bak bir sürü, bir sürü işim var hala. Onların yapılması lazım. Daha tabancalarım var, havalı cihazlarım var. Böyle videoya kaldığı zaman işi aksatıyor. Onun için belki videolar biraz daha şey çekilmiş olabilir, kızmayın. Biraz acele, biraz böyle acemice çekilmiş olabilir. Daha işin başındayız. Şimdi arkadaşlar tabancamızı alt tarafını temizledik. Kapağımızı taktık.
Şu anda ses güzel geliyor. Bu conta da pek iyi değil de. Contamız kötü. Olmasa daha iyisi varsa bir tane daha iyisiyle değiştireceğim bunu. Arkadaşlar yedek malzemem çok olduğu için zorlanmıyorum. Bende hiçbir şey ziyan olmuyor. Yani atmıyorum. Başka bir tabanca oluyor. Ona bir parçası lazım oluyor. Gördüğünüz gibi malzemem çok. Yedeğim çok. Buralarda komple var. Gerçekten de bazı şeyler hurdaya gidinceye kadar elimde dursun. Ya bir insanın işini görürüz. Bir işi yapar. Kullandığım malzemelerin çoğu da benim ikinci el malzeme. Bunu 3-4 ayda bir, özellikle bu tabancanın ön kısmı sökülüp, arka demiyorum, arka çok farklıdır. Ön kısmı, şu arka taraf ayrı, ön taraf ayrı, bura ayrı. Arkadaşlar yanlış şey yapıyorlar. Sanayideki tamirci arkadaşlarımız diyorlar ki biz her gün yağ alıyoruz. Her gün yağ şey yapıyoruz. Senin bu hava girişinden verdiğin yağ buraya hiçbir şeyi işe yaramaz. Çünkü o bölge ayrıdır, burası ayrıdır. Bunu da 3-4 ayda bir bu ön kapağı söküp tabancayı dağıtmanıza da gerek kalmaz. Sadece şunu alırsınız, şunu çıkartıp 3-4 ayda bir yağlayıp geri takarsanız ön tarafı, tabancanın ömrü daha uzun olur. Sıkıştırma yapmaz. Orada yağ kalmadığı zaman tabancanın gücü düşer. Ve sıkıştırma yapmaya başlar tabanca. Ondan sonra da artık kapak kırar. Amil kırar. Hiç zarar vermeyeceği yerlerde zarar vermeye başlar. Sıktı. Arkadaşlar, tabancamızı topladık. Topladıktan sonra az bir sıkma yaptı. Biraz uğraştırdı ama onu da hallettim. Oruç da biraz yoruyor. İnsanın takadını kesiyor. Şu anda tamamdır. Bu tabancalarda dediğim gibi işte genelde tesisatınızda şartlandırıcı olması lazım. Şartlandırıcı olmadığı zaman içeriği komple bozuyor. İkincisi arkadaşlar, tabancanın bu bölümü ayrı bir sistemdir. Motor sistemidir. Bu bölümü şanzıman sistemidir. Sizin buradan koymuş olduğunuz yağ buraya kesinlikle geçmez. Kesinlikle buraya fayda etmez. Bir 5 ayda bir, 6 ayda bir mutlaka buradan sökülüp ön tarafın çıkıp ön tarafında yağlanması lazım. Malzemenize bakarsanız malzemeniz de size bakar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız biz de böyle videolar çekmeye devam ederiz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.